Hoş geldin, hoş geldin. Oo kız nasıl özlemişim seni, vallahi özledim.
Abla vallahi ben de işte Mersin'den anca yılda bir kez gelebiliyoruz. Abim öpeyim.
Çok yaşa Zeynep'im, vallahi hepinizi nasıl özlemişim bak. Eşin dostun oluyor ama aile gibi olmuyor.
Abi kardeş özlemi bambaşka bir şey, değil mi?
Öyle tabi abi, vallahi herkes gider bir ailen kalır.
Oo, bütün çocukluğum geldi bak, benden mutlusu yok. Ha, şimdi her istediğim oldu vallahi.
Abi kurban olayım bak değil mi? Hadi gir şu.
Ben sinirlen kodumun çocuğu araziyi beşe bölmüş kafasına göre, bizim payın yanında mezarlık var, diyor ki hastane yapılacak.
Ay
Hastanenin neyi yapılacak? Göt morg mu yapılacak?
Abla lütfen bak gözünü seveyim.
Abla şu dolaptan çıkma, gir bak lütfen hadi abla.
Sen benim de oğlumun sünnetine gelmedin sen, sünnetine.
Bak kız sen de dur bir.
Ha, sünnetine altın.
Bak ben gelemiyorum demedim mi abla sana?
Altın göndermişmiş.
İşten izin alamıyorum dedim.
Ha ne oldu? Bak ben sana sırf eksik kalma diye çocuğun pipisinin fotoğrafını at demedim mi sana?
Abla çıkma ranzadan bak.
Ha? Eksik kalma diye.
Abi sakinleş biraz, gir buzdolabına bak.
Hayır ya 10 saat ben sana gel demedim mi notere? Beğendiğin yeri al, istediğini seç demedim mi?
Bak öyle oğlumlu oğlumlu konuşma senin.